İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, bizdeyiz. Bir haftadaki ikinci doğum günü zannedersem.
Evet, evet.
Şimdi de Burak'ınki.
Burak'ın doğum günü. Onu kutluyoruz.
Neler söyleyeceksiniz? Nasıl geçiyor içerisi?
Valla Burak inanılmaz heyecanlıydı. Çünkü böyle bir 15-20 gündür sürekli Harry Potter olacağım, Harry Potter olacağım diye diye oldu. İnanılmaz eğleniyor şu an, tam ona göre yani. Arkadaşlarıyla eğleniyorlar içeride, güzel.
Sanırım Alişan Bey de dedi. Birincide dedi işte Batman oldu, Spider-Man oldu. Bu sefer Harry Potter
Yok, birinci de şeydi ya, Disney karakterleri vardı.
Yok, olmak istedi.
Ne?
Bir Batman olmak istiyor, bir
olmak istedi. Genelde
Evet, bir Batman olacağım dedi.
Spider.
Sonra dedi ki anne yok ben Spider-Man olayım. Tamam dedik, tam söyle yok ben Harry Potter olayım falan. Harry Potter'da nereden biliyor <laughs> bilmiyorum yani ama oldu yani. Öyle eğleniyorlar şimdi içeride.
süper, içeride her şey güzel gidiyor zaten.
Güzel güzel, aynen. O zaten artık anladığı için hani 3 yaş arkadaşlarıyla eğleniyor.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, ne yapayım? İşte bu hafta ikinci doğum günü. <laughs> Hep böyle olacak herhalde.
Arda arda hep böyle olacak, evet.
<laughs> Yok, hep böyle olmaz yani herhalde. Artık bir tane yani ikisini tek şeyde çıkartırım diye düşünüyorum.
İkisini bir arada çıkarırsınız.
Allah sağlık versin, uzun ömür versin onlara. Yaparız.
Hatta Alişan Bey dedi ki
Alişan Bey de keyfi yerinde de arkadaşlarıyla eğleniyor. Bir dahaki doğum gününde bizi de çağırmaz bu dedi.
İnan gerçekten o kadar eğleniyor ki arkadaşlarıyla. Hiç umurunda değil yani hiçbir şey. İnanılmaz bir çocuk ya. Burak çok komik valla. Eğleniyor. Ben de o eğleniyor diye mutluyum. Ben de kendi arkadaşlarımla içeride vakit geçiriyoruz aynen.
Evet, vakit geçirme şansı bulur. Peki. Malum soruyu soralım. Biz sizi daha fazla
Ay sormayın bir şey ne
yok yok
almayalım. Hani
olur ya.
şu.
çünkü çok fazla dedikodu çıktı.
Vallahi bir şey sormayın ne olur.
Açıklama da yaptınız ama hani Alişan Bey'in evi ayırdığına kadar dedikodular çıktı.
Hayır ya, ben onu söyledim zaten. Geçen gün de soranlar oldu. Hiç öyle bir şey gerçekten söz konusu bile değil yani. Hiç öyle bir şey olmadı yani, ne ayrı bir eve ne yani niye öyle bir şey yapalım zaten. Hiç öyle bir şey olmadı.
Alişan Bey de olumlu konuştu, ılımlı konuştu. Kendisi de yani ufak tefek evet şeyler olabilir ama belki şey yoluna gider gibi bir.
Öyle mi? Bir şey söyleyeyim ya. Bugün Burak'ın doğum günü ya. Bunları hiç konuşmasak olur mu?
Sadece şey, şu
Vallahi.
Peki son olarak
anda stabilde misiniz?
Ne olur.
Yani şu anda bir sıkıntı yok, büyük bir sıkıntı yok.
Ne olur. Ben bir şey söylemeyeceğim valla. Gerçekten bir şey yok. Ve hani böyle insanların anlattığı gibi şeyler de yok. O yüzden bugün Burak'ın doğum günü. Onunla ilgili soracağınız bir şey varsa <laughs> cevaplayabilirim.
Her evlilikte, ailede olan şeyler oluyor herhalde anladığım
Dondum.
Peki son olarak o zaman o yüzük mevzusu da çok konuşuldu.
kadarıyla.
Ya bu arada ben hani gerçekten yani şu anda da hani ben yüzük takarım. Bunları da yani Alişan'ın aldığı yüzükler <laughs> sonuç olarak hani takarım takmam, alyans zaten her dakika hani böyle sürekli takayım hiç çıkartmayayım falan. Hem bazen aksesuar olarak başka bir yüzük takmak istediğimde çıkartıyorum. Ona öyle denk geldiği için öyle bir yorum yaptılar ama hiç alakası yok yani.
Bugün de öyle denk geldi herhalde. Bugün de herhalde takmadınız.
Bir konsept yaptınız herhalde bunu.
Konsept <laughs> yaptım kendime.
Yok, kaybolmadı değil mi?
Peki.
<laughs>
Yok yok. Niye alyansım kaybolsun?
O olur mu? Kayboluyor ya. Mesela bir ara deve takılı kayboldu diyordu benim gibi.
Yok ya. Yok yok, benim hiç kaybolmaz. Onlar kaybolmaz.
Biliyorsun.
Peki iyi eğlenceler diyelim o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok şık olmuşsunuz bugün.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoşça kalın.
Bay bay. Hoş geldin.